Aç mısın?
Ben ha yirmi T L var.
Aç mısın?
Aç.
Tamam gel. Çorba içer misin? Çorba.
Ekmek yeter.
Gel. Gel. Ben de gel. Yazık günah, adamı niye kovuyorsunuz kardeşim ya? Vallahi yapmayın ya. Adam ekmek istiyor yani, bir şey istemiyor ki. Bakın. Mercimek çorbası ne kadar?
yüz elli.
Tamam. Buraya bir tane mercimek çorbası.
Tamam.
Bir tane de su. Bolca ekmek.
Tamam.
Ekmeğin parasını da vereceğim. Problem yok.
Ekmek, ekmek ücretsiz.
Sıkıntı yok.
Ben
Buraya hazırla gelsin, buradayısın.
Tamam.
Kimse de karışmasın.
Nakit mi olacak mı?
Ben parasını vereyim buradan. Ne olacak bir çorbadır ya. Aç şöyle vereyim. Otur buraya. Otur kanka, sıkıntı yok.
Soracaksan.
Otur. Otur otur. Şş bro. Sıkıntı yok.
Yok.
Bunu da cebine koy. Al bunu da cebine koy. Al bunu da. Tamam. Yemeğini ye. Sıkıntı yok. Helal hoş olsun benden yana. Tamam. Sıkma canını. İç çorbanı, keyfine bak. Hadi Allah'a emanet ol.